Evet, herkese merhabalar. Bugünkü videomuz bu son dönemde gelen sorular üzerinden iğnelerle, özellikle tüp bebek tedavilerinde kullanılan iğnelerle ilgili sorular ve sorunlar üzerine çekeceğimiz bir video olacak. Tabii bu konunun uzmanı ben değilim. Bu konuyla özellikle I V F hemşireleri, yani tüp bebek merkezlerinde özellikle sizinle iletişim kuran, bu konunun uzmanı olan I V F hemşireleri biliyorlar. Dolayısıyla ben de çok uzun yıllardır beraber çalıştığım sevgili Gülden'le beraber bu videoyu hazırlamak istedim. Şimdi sizlerden gelen soruları ona soracağım. Ondan aldığınız cevaplarla bence ilaçlarla, iğnelerle ilgili çok fazla bilgi sahibi olabileceksiniz. Evet, o zaman hadi başlayalım. Gülden'cim merhaba. Şimdi öncelikle bu videoda tabii bir sürü ilaç kullanılıyor tüp bebekte ama biz biraz iğnelerden bahsedelim istiyorum.
Merhaba. Evet. Hı hı.
Tüp bebekte kullandığımız iğnelerin hepsi aynı şekilde mi uygulanıyor? Biraz bundan bahseder misin bize?
Tabii. Tüp bebek ilaçlarında iki farklı uygulama yöntemimiz var. Subkutan ve intramüsküler dediğimiz. Subkutan cilt altı, genelde göbekten yapmayı önerdiğimiz, intramüsküler de kas içi, genelde kalçadan yapmayı önerdiğimiz iğnelerimiz var. Bunların tabii ki doğru zamanlarda yapılması ne kadar önemliyse doğru şekilde yapılması da bizim için çok önemli. Çünkü her ilacın kutunun üzerinde yazdığı gibi subkutan ve müsküler olarak ikiye ayrılan her enjeksiyonun etki süreleri, emilimleri hepsi farklılık gösteriyor bizim için. Herhangi bir bu dozlarda yapılışında yanlışlık yaptığımızda mutlaka merkezinizle iletişime geçmenizi öneriyoruz. Çünkü yaptığımız çatlatma iğneleri olsun, büyüme hormonlarımız olsun, yumurta kalitesini ve sayısında ciddi şekilde bize negatif dönüş, dönüş sağlayabiliyor. Bu da işlem günümüzü, işlem saatimizi değiştirebiliyor. İlacı tekrar yapmamız gerekebiliyor. E bazen yeni hormon testleriyle tedaviyi devam ettirmemiz gerekebiliyor. O yüzden zaman ne kadar önemliyse yapılış şekli de enjeksiyonlar için bir o kadar önemlidir.
Şimdi subkutan dedin, intramüsküler dedin. İntramüsküleri tabii kişilerin kendilerinin yapması zor. Bir sağlık ocağına ya da hastaneye gitmeleri gerekecek.
Evet. Hı hı.
Çünkü her hastanede biliyoruz ki hemşireler bu konuda yardımcı olamayabiliyor.
Evet.
Sizler bilgi veriyorsunuz ee, ve kişilerin kendileri yapması gerekiyor. Özellikle subkutan iğneleri.
Evet. Hı hı.
Ee, bunların hani yapılışına dair küçük bir bilgi verebilir misin? Ne şekilde, nereye yapıyoruz?
Yani şöyle subkutan enjeksiyonlarda kendi kendine yapmak koldan daha zor olabiliyor. E, o yüzden göbek etrafından yapmak bizim için hem daha kolay oluyor hem de kendi kendinize yapmanız daha kolaylaşıyor. Birkaç gün yaptıktan sonra buna alışılabiliyor zaten. Göbek deliğinin etrafına iki parmak sağı solu altı istediğiniz bölgeye, bunlar çünkü kendi kendinize yaptığınızda ekstra bir yan etki göstermeyecek iğneler. O yüzden biz göbek etrafına yapılmayı çok daha uygun buluyoruz.
Şimdi en çok problem genelde çatlatma iğnesiyle ilgili oluyor.
Evet.
Çatlatma iğnesi yanlış zamanda yapılabiliyor ya da yanlış şekilde yapılabiliyor.
Evet.
Böyle bir durumla karşılaştıklarında hastalar ne yapmalı? Önce bunu konuşalım istiyorum.
Tabii başımıza gelmeyen bir şey değil bu. Ara ara da olsa, nadir de olsa görüyoruz.
Evet.
Çatlatma iğnelerin yapılış şeklinde bir yanlışlık olduğunda yine tabii hani bizimle iletişime geçmelerini istiyoruz hastalarımızın. Subkutan yerine müsküler yaptığında ya da saatinde yanlışlık olduğunda mutlaka bize bildirmeliler. İlacın etkinliği azalabilir yapılış şekliyle alakalı olarak. Tabii bu yumurta kalitesini ve sayısını mutlaka değiştirecektir. O yüzden mutlaka merkezinizle iletişime geçin. Tekrar ilaç yapım, yapmanız istenebilir sizden. Kanda hormonlar bakılabilir ya da işlem gün saatiniz bile değiştirilebilir yaptığınız zaman ve bölgeye göre. O yüzden doğru zamanda ve doğru bölgeden ilaçlarımızı yapalım lütfen.
Şimdi bir de şey var, bu tüp bebek iğneleri hem pahalı hem de hassas uygulanması gereken iğneler.
Evet.
Dolayısıyla herkes panik olabiliyor onların uygulamasıyla ilgili. İnsanlar tabii bazen gecikmeler yaşanabiliyor. Özellikle o her gün vurulan, işte göbekten vurulan iğnelerde ya da çatlatma iğnesinde.
Hı hı.
İşte atıyorum işteydim, çıkamadım, toplantı bitmedi, toplantı uzadı, bir on beş dakika sonra vurdum.
Evet.
Hani ne olur, çok panik olan hastalar var. Onlara söyleyeceğin neler var?
Şimdi şöyle, tabii gün içinde iğnelerimizi bazıları soğuk zincire tabi olduğu için yanımızda taşıyamayabiliyoruz maalesef. Yani her gün ortalama aynı saatlerde de dememiz zaten hani düzenli o hormonları almamızla alakalı bir durum. Her gün saat üçte yapıyorsanız üçü beş geçe, yirmi geçe, yani birkaç saat opsiyonlu öncesi ve sonrası yapabilirsiniz. Yumurta büyütme iğnelerimiz için geçerli bu. Tabii ki çatlatma iğnesinde birkaç saat opsiyon bizim için çok önemli. E, onlar da çatlatma iğnesi yaparken birkaç saat opsiyonunu unutmuş olabilirsiniz. Akşam on yerine on birde yapmış olabilirsiniz. Mutlaka haberimiz olması gerekiyor ki yumurta toplama saatini ona göre biz de planlayalım. Bunlar aşılmayacak şeyler tab- değil tabii ki. Hani panik olmadan bizimle iletişime geçerseniz bunların hepsi planlanıp ve düzenlenebilir.
Peki şey konusunda da bir panik yaşanabiliyor. Mesela otuz altıncı saatte yumurta toplama işlemi yapılacak deniyor.
Hı hı.
E, yumurta toplama işlemi otuz altı buçuk saate, e, sarkabiliyor zaman zaman.
Evet.
E, özellikle yoğun merkezlerde olabiliyor.
Evet.
Bu bir opu uzayabiliyor, diğer opu biraz sarkabiliyor.
Hı hı.
Bu gibi durumlarda opsiyon var mı? Yani otuz altıncı saat değil de otuz yedinci saatte ya da otuz sekizinci saatte opu yapılsa ne olur? Hani bununla ilgili bir şeyler de söyler misin?
Evet, e şimdi tek foliküllü hastalarımızda bu hepimiz için bir risk tabii ki saatin aşma durumu ama bazen hani yapılan bazı araştırmalar, bazı firmaların, e, bu ilaçlarla ilgili yapılan araştırmalarda otuz sekizde bile o tek foliküllerde bile yumurta geldiği görülüyor zaten. Yine biz hani doktorumuzun yönlendirdiği şekilde otuz beş ile otuz altıncı saatler arasında kaydırmadan toplamaya çalışıyoruz. E, ama herhangi bir sıkıntı yaşanacağını sanmıyoruz yine bu durumda da.
Tabii bir de bu genellikle iğnelerde soğuk zincir olayı var.
Hı hı.
Soğuk zincir dediğimizde nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Tabii oda sıcaklığında saklayacağımız ilaçlarımız ayrı, soğuk zincir dediğimiz buzdolabında saklamamız gereken ilaçlar ayrı. Zaten bunları eczaneden aldığınızda size buz aküsüyle birlikte verecekler bunları. Sadece yaparken buzdolabından çıkartıp uygulayıp tekrar buzdolabına geri koyuyoruz. Buzdolabının yemekleri koyduğumuz kısmında buzluğa asla atmıyoruz. Yemekleri koyduğumuz kısmında saklıyoruz. Bir yere de götürmemiz gerekirse yine buzlukta sakladığımız buz aküleriyle birlikte kutusunu koyabilirsiniz aynı çantaya. E, gideceğiniz yere tabii zaman dilimi önemli. Hani otuz derecede üç dört saat dışarıda buz aküsüyle de bekletmek çok uygun olmuyor ilaçları. Hani kısa süreli birer saatlik uzak mesafeye kadar göte-, götürebilirsiniz buz aküleriyle birlikte. E, onlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Güldencim, verdiğin cevaplar için çok teşekkürler. Umarım herkes için faydalı olacak bir video olmuştur. Bundan sonra konuyla ilgili başka sorularınız da varsa tabii ki bu videonun altına yazabilirsiniz. Bu ve benzer içerikler için kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Videoları beğenmeyi de ihmal etmezseniz çok seviniriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.